Yeni Mahalle, Milliyetçi Hareket Partisi ile artık yeter diyecek. Şimdi söz senin Yeni Mahalle.
Bir müjdem var dinle hele sana yeni mahalle.
Gün geldi artık. Gün devran günüdür.
Güzel. Kapımızda kutlu gün, herkese bayram düğün. Artık hasretlik bitiyor, beklediğim gün bugün. Yanımızda kutlu gün, herkese bayram düğün. M H P ile kutlu günle bekledim.
İçimizden biri. DEVRAN KUTLUGÜN. İnandığı, kutsal saydığı değerlerden ödün vermeyen ve yeni mahalleyi bu değerlerle birlikte hak ettiği yere taşıyacak olan DEVRAN KUTLUGÜN, akademik, bürokratik, sosyal ve kültürel hayatın içinde yıllarca bugünlere hazırlandı. Şimdi bu birikimlerini yeni mahallenin hizmetine sunmaya, yeni mahalleyi kalkınmanın, sanat ve kültürün, huzur ve güvenin başkenti yapmaya ve ekonomisini canlandırmaya hazır.
Yeni Mahalle sanayinin başkenti bir bölge. İnşallah sanayicimizle beraber, işçilerimizle beraber Yeni Mahalleyi çok farklı noktalara getirmemiz lazım. Atıl kapasiteyi harekete geçirmemiz lazım. Bir işgem kurup hem işsizliğe hem istihdama katkı sağlamamız lazım. Yeni Mahalle'de işsizlik sorununun iki senede çözüleceğine dair kesin inancım var. Yeter ki bu işleri doğru organize edelim, doğru planlayalım. Yeter ki yerel yönetimlerle sanayiciyi ve işçiyi bir araya getirelim. Yeni Mahalle Ankara'nın sanayi merkezi. Yeni Mahalle Ankara'nın üretim merkezi. Yeni Mahalle'de iki yıl içerisinde bir tek işsiz kalmayacağına dair ben söz veriyorum bütün kamuoyuna.
Hep birlikte başaracağız diyor Başkan Kutlugün. Milliyetçi Hareket'in siyasi anlayışını bilgi, birikim ve becerilerimizle birleştirerek otuz Mart günü yeni mahalleyi kimlikli bir kent yapma yolunda ilk adımı hep birlikte atacağız.
Coştu yine Anadolu, Hak davanın kutlu yolu. Coştu yine Anadolu, Hak davanın kutlu yolu. Selamlıyor sağı solu, selamlıyor sağı solu. Hepimiz için kutlu gün, Başkan Devran Kutlugün. Gönüller bir, yürekler bir, heyecanlar bir, hayaller bir, umutlar bir, hedefler.
Birlikte hareket edersek, birlikte var olursak, birlikte düşünür, birlikte üretirsek, birlikte başarmanın, birlikte yönetmenin de keyfine varmış oluruz.
Yeni mahalleyi huzurla, güvenle buluşturacak ve her gün yükselen bir ivmeyle yoksulun aşı, işsizin işi olacağız. Yeni mahallede Milliyetçi Hareket Partisi dönemi başlayacak. Üç hilal halkla buluşacak. Yüzler gülecek, gönüller coşacak. otuz Mart yeni mahallenin kutlu günü olacak.
Birlikte başaracağımıza, birlikte yöneteceğimize söz veriyorum. Yeni Mahalle'de huzurlu yarınlar için, yeni mahallede güvenli yarınlar için.